Evet arkadaşlar, şu an size bugün pusula alan tarama cihazımızın derinlik ölçme yöntemini göstereceğiz. Bunun için daha önceden belirlediğimiz, buraya biz geldik bir ufaktan keşif yaptık. Gördüğünüz gibi eski taşlarla yıkıntı yığıntı bir yer. Burada daha önceden bir boşluk tespit ettik. Şu an boşluğun üzerine gideceğiz ve derinliğini size göstereceğiz nasıl bulacağımızı. Hatta şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi direkt alana doğru yönleniyor. Devam edelim. Şimdi biz daha önceden tespit etmiş bulunduğumuz nokta tam burası. Yani boşluk buranın altında. Burada zaten cihazımızı çalıştırdığımız zaman direkt görebiliyoruz. Numune haznesi boş olduğu için boşluk üzerinde direkt üç yüz altmış derece döngü yapıyor. Şimdi bu boşluk nasıl hesaplanır? Şimdi çeşitli üç dört yöntem var. Ben bugün bunlardan birini size göstereceğim. Şimdi bu döndüğü yerde hareket halinde dönerken ufak minik adımlarla ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne zaman ki kesti, gördüğünüz gibi şu an durdu. Sadece boşluğun olduğu noktaya doğru kendini çekim yapıyor. Yani bu aradaki mesafe kadar aşağı derinlik oluyor. O da tahmini buradan beş altı adım attık. beş altı metre arasında bir derinlik oluşuyor. Derinliği bu şekilde ölçüyoruz. Yani döndüğü yerden yavaş yavaş ilerliyoruz. Ne zaman dönme hareketi durup direkt geriye doğru dönme verdiği yerden itibaren bu alan kadar aşağı kadar da boşluk vardır. Bu şekilde derinlik e, ölçüm cihazını bulabiliyoruz.